Cimbom.
Tamam.
<laughs>
Murat amca en büyük kim?
Dur bir dakika, bir dakika.
Bırak bırak bir. En büyük kim onu söylesen.
En büyük Galatasaray.
Şampiyon kim?
Cemal Galatasaray.
Sneijder forması mı Podolski forması mı?
Fark etmez.
Fark etme. Hepsini mi giyersin?
He.
Sabri.
Bura, oğlum bu.
Sen ne biçimsin desene.
Ne biçimsin sen?
<laughs> Ama ver biraz çalıştırayım. Şaka şaka. Şaka şaka. Ama biraz tutulmuş. Çalıştım.
Vay.
Ama yaptırmamışım bunu. Yaptırsan.
Bu da yaptıram onu da.
Ama olmamış bu. Tam olmamış. Yoksa acımaz böyle. İyice açılmıştı bu. Yattın.
Yattım be.
Bu hafta Fener Beşiktaş maçı var. Ne olur?
Vallahi hiç belli olmaz.
Kim alır?
Vallahi bir.
Ha?
Ne?
Fener Beşiktaş ya, Cimbom demedim.
Beşiktaş alır.
<laughs> Ya o kadar. <laughs> Kim atar golü?
Kim atar? O yabancı atar.
Gomez mi?
Gomez atar.
Fener'de?
Bana da atamazlar.
Fener küme mi düşer? Ha?
<laughs>
Fener küme mi düşer?
Küme düşer.
Vallahi bu görüntüleri yayınlayacağım. Alıyorum zaten.
Beşiktaşlı oldun.
Murat amca hangi takımlısın?
<laughs> Ben mi? Ben hiçbir takımı tutmuyorum.
Olmaz öyle. Bir tanesini tutacaksın. Trabzonsporlu musun?
Yoksa Allah göstermesin.
Allah göster. Tamam hadi, tamam yeter. Kaldır kolunu bakalım biraz. Heh. Bunu çalışıyorsun değil mi?
Ben çalışıyorum.
Bir de tek ayak üstüne dur. Hadi bakalım.
Sen ne kan yapar ulan. Kan.
Hadi başla.
Sakın ha, sakın.
Başla.
Bu görüntüler medyaya düşecek.
Medyaya düşecek. O zaman göreceğim.
10 yapmadan bitmez.
Dur pijamanın paçalarını katlayayım dur.
Ulan ne Nişana şey alıyor.
Ne? Gözde seni alıyor, ben karışmam.
Gövde alıyor.
Ben karışmam.
Ne yapacağım?
Ne?
Sosyal medyada paylaşacak. Altan'a gönder. <laughs> Altan yayınlasın.
Hadi.
Oğlum sen ne biçim sen?
Ne? Ay kibar o, ne biçimsin?
Hadi.
Adam.
Fenerbahçe'den Cimbom'a bir anda dönen adam diye paylaşacağım.
Ay.
3.
Ay.
Hadi.
Hadi hadi sen şey yap. Ha.
Formalite değil mi?
Formata formata.
Ama 3 yapıyorsun, hiç güzel.